Gazeteci müsaade. Kaçalım. seksen taneden e, daha dün geldi daha mesela yeni altmış ikiden aldım.
otuz lira demek.
on liraya da veren var benim gibi aynen. Ha, harba geldi. Baksana, Ahmet hemen fıs fıs elimize sana da ver.
Hemen sıkın hemen.
Hemen sana da fıs. Getir elleri. İyi hacı dayı.
Somon balıklarını seviyoruz.
Evet.
Onun için alıyoruz yani, güzel. Allah razı olsun.
Kilosu da uygun bugün otuz lira.
Ben, ben fiyatına bakmadım da ama güzel yani. Fiyatları güzel tabii.
Sağlıklı bir balık.
Fiyatı otuz beş kırk liraydı.
Elhamdülillah güzel.
Şu anda e, fiyatını otuz liraya düşürdük. Vatandaş bol bol tüketsin.
Kaç lira? Bir daha söyler misiniz? Anlayamadım.
Fiyatı otuz beş kırk liraydı. Şu anda otuz liraya düşürdük. Vatandaş bol bol tüketsin. Zaten omega üçü fazla olan bir balık ürün.
Evet.
Yani vatandaş bol bol tüketsin. Zaten şu anda koronavirüs çıktı. Bağışıklık sistemini güç-, güçlendirmek istiyorsa balık yesin bol bol artık.
Tezgahta diğer balıklar da var.
dört lira vereyim. Kızartma mı yapacağız? Tamam.
Faruk Bey, e, şu dönemde somon balığı mı satılıyor devamlı?
Aynen.
Ne kadar kilosu şu an? otuz lira kırk arası.
otuz lira. Ya normal yani fiyatı, eski fiyatları. Ee, kışın neyse o. Yani şimdi zaten havuzcuların gündemi, yani diğer balıkların yasak oluşu bu mevsimde. Yani Nisan on beşinden sonra deniz yasak zaten. Yasaktan dolayı havuzların para kazanma zamanı.
Somon balığı alıyorum. Fiyatların düşmesinden şu anda memnunuz. Ee, bu çok iyi oldu tüketiciler için.
Önceden elli liraydı, altmış liraydı.
altmış lira, yetmiş lira civarındaydı.
Şimdi otuz lira olması.
otuz lira burada. Devletin açıklamış olduğu otuz dokuz doksan fiyatından daha düşük Fatsa'mızda fiyat.